1999 yılına geldiğimizde kendime bir iş kurma kararı aldım. En iyi bildiğim iş nedir? Güvenlik. O yıllarda güvenlik sektörü çok popüler bir sektördü ve güvenlik şirketi kurdum. İsmim Mehmet Naci Efe. 1972 Ağrı doğumluyum. Rahmetli babam o dönemlerde ben 1 yaşındayken Manisa'ya göçüyor. İlk orta lise tahsilimi Manisa'da tamamladım. Branşta çalışmak istiyorsunuz, ileride ne olmak istiyorsunuz diye sorduğunda ben hep asker olmak istiyorum demiştim. Lise son sınıfta Andış'ta şöyle yazar, sınıfımızın generali. Rabbim nasip etti silahlı kuvvetlerde hizmet etmeyi. 1991-1998 yılları arasında silahlı kuvvetlerde SAT Komando Birliği'nde eğitim subayı olarak görev yaptım. 1999 yılına geldiğimizde kendime bir iş kurma kararı aldım. En iyi bildiğim iş nedir? Güvenlik. O yıllarda güvenlik sektörü çok popüler bir sektördü ve güvenlik şirketi kurdum. Yine ilk işim Ümraniye'de Tantavi Parkı oldu. Tabii bu işler böyle yüzeysel olmuyor. Bazı şeyler tevafuk, bazı şeyler halk arasında şans dedikleri ama aslında bizim tevafuk dediğimiz karşılaşmalarla oluyor. İlk girdiğim iş Ümraniye'de Ömür Hastane grubunda gece müdürlüğüydü. Bir gün gece nöbetteyken kucağında bir çocukla benim yaşlarımda 27-28 yaşlarında bir arkadaşın içeri girdiğini ve oğlunun havale geçirdiğini öğrendim. Hemen onu sakinleştirmek için oturttum. Doktor arkadaşları çağırdık. Tedavi edilirken ben de onunla sohbet ettim. Bana sen nereden geldin? İşte ben ne iş yapıyorum diye konuşurken iş bulamayınca da burada gece müdürü olarak işe başladığımı, bir aylık bir süre geçtiğini anlattım. O da ya bizim belediyenin Tantavi Parkı var. Geceleri saat 5'ten sonra buradan tinercilerden, çeşitli olaylardan dolayı insanların geçemediğini, özel güvenlik firmalarına bu işi verdiklerini ama en fazla duran firmanın da 6 ay olduğunu söyledi. Ben de o niye olmasın diye düşünürken ve günün birinde şirketimi açtım, dosyalarımı götürdüm, o arkadaşa verdim. Bir saatlik telefon görüşmesinden sonra firmanın severek o işi bıraktığını öğrendim. Ve biz 6 güvenlik, 7.si de ben olmak kaydıyla işe başladık. 1999 yılında 7 kişiyle başladığımız iş şu anda Türkiye genelinde 7000 çalışanı olan, her il ve ilçede 9 bölge müdürlüğü, 81 ilde yapılanması olan yaklaşık 500 ilçeye de yayılmış bir güvenlik teşkilatıyla şu anda hizmet veriyoruz. Yönetim ve organizasyon alanında yüksek lisans, yine işletme yönetim organizasyon alanında bir doktoramı tamamladım. Bu süreç içerisinde sahadan öğrenmiş olduğum bilgileri öğrencilerimle bir araya getiriyordum. Yüksek lisans ve doktoradan öğrenmiş olduğum bilgileri teori dediğimiz sahayla birleştiriyordum. Eğer tek taraflı yürümeye kalkarsanız şirketinizin sürdürülebilirliği gerçekten çok zor olduğunu bu süreç içerisinde gördüm. Değerli arkadaşlar, siz girişimcilere söylemek istediğim en önemli şey şu: eğer girişimci olarak bir işe girişecekseniz o işi mutlaka dert edinmeniz gerekiyor. Gecesi 3'te yatağınızdan kaldırmayan, defteri kalemi elinize alıp bir iş planı düzenlemeyen bir işe girişmeyin. Çünkü dertlenmediğiniz bir iş mutlaka hüsranla sonuçlanacaktır arkadaşlar. Bunu da birçok başarılı ve başarısız girişimci arkadaşlarımızdan, değerli üstadlardan dinlemiş olduk. Edison'un hayatına baktığımız zaman bir gün atölyesi yandığında arkadaşlar onun için üzülürken Onun güldüğünü görüyorlar. Eyvah diyorlar, üstad herhalde bu olaydan dolayı çok esinlendi. Psikolojik bunalıma girdi. Hemen onu yanına gelip ya işte üstad üzülme, bu da geçer derken o şu cevabı veriyor. Ben üzülmüyorum, aslında seviniyorum. 1000 tane hatayı yaktık. Şimdi yeniden başlayacağız. İşte girişimci pes etmemeli, yeniden başlamayı bilmeli. Çünkü ben de şirketi kurduğum andan itibaren ilk 5 yıl hep şöyle uyanıyordum. Ya bugün de işi eğer başaramazsak şirketi kapatayım, kendime yeni bir iş arayayım. Olmak istediğiniz noktada kişisel gelişiminize önem verirseniz, devamlı eğitime önem verirseniz başarılı olmanız %80'in üzerinde. Maslow'un hiyerarşik tablosunda der ki, insanlar ilk önce fizyolojik ihtiyaçlarını giderdikten sonra düşünmeye, insanlığa faydalı olmaya başlar. Gerçekten öyledir. Sizler evinize ekmeğinizi, suyunuzu kazanmaya başladıktan sonra düşünmeye başlarsınız. Bu fizyolojik ihtiyaçlardan sonra güven, sevgi, saygı sektörü başlar ve en sonda bir eser bırakmak istersiniz. Ve insanlara baktığımız zaman bu noktada birçok kişi belli bir kazançtan sonra, belli bir seviyeden sonra ya bir kitap yazmıştır, ya bir eser bırakmıştır, ya bir han yapmıştır, hamam yapmıştır, okul yapmıştır. Biz de bu anlamda CEO'der diye yıllarca üniversitelerde vermiş olduğumuz girişimcilik ve liderlik eğitimlerini sosyal sorumluluk kapsamında ücretsiz vermeye başladık. Bu derneğimizi KOSGEB'le protokollendirerek oraya başvuran girişimcilere ücretsiz eğitimler verdik. Girişimci ben her şeyi biliyorum derse yanılır. Aslında yola koyulurken ben bir şey bilmiyorum. Sadece elimde bir fikir var. Bu fikir nasıl meyveye dönüşebilirin hesabını yapmalı ve en iyilerle bir araya getirmeli. Rahmetli Sabancı derdi ki ben ilkokul mezunuyum. Ama ben şirket kurduğumda dünyada bu işi en iyi yapan kim? Onu bulur getirir, başına koyarım o işin. Öyle başarılı oldum derdi. Siz bir girişimci olarak yanınıza, ekibinize en iyi bilenleri motive ederek, ikna ederek getirirseniz başarılı olursunuz. Her yıl defteri kalemi elinize alıp 1 yıllık kısa vade, 3 yıllık orta vade, minimum 5 yıllık da uzun vade planlamalarınızı yazmanız lazım. Ve yıl sonu geldiğinde de onlara checklist yapar gibi check etmeli. Ben neleri hedefe koymuştum, neleri yaptım. Girişimciliğin ilk tohumlarını Hazreti Hatice Kadın girişimci olarak ortaya atmış. Tüccarlık yapmış, ticaretle uğraşmış. Peki yanında kimi çalıştırmış? Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i çalıştırmış. Ne olarak? Bugün tabir ettiğimiz CEO dediğimiz, genel müdür dediğimiz olarak. Peki o zaman bir kadın girişimci olarak, CEO olarak yanına aldığı kişi ve başarılı olduğu ticaretindeki önem verdiği nokta neydi? Güven. Herkes güveniyordu. Biz girişimcinin dört kavram seçecek olsak, bir masa diye düşünecek, dört bacağını seçmiş olsak bunlardan birisi güven, ikincisi cesaret, üçüncüsü network ağı. Bir profesör hocam şunu söylerdi hep derste. Arkadaşlar en büyük sermayeniz telefon rehberinizdeki kaliteli, güvenilir kişi sayısıdır. Telefonu kaldırdığında ulaşabildiğin kişi sayısıdır. En büyük sermaye bu ki bununla ilgili de arkadaşlar entelektüel sermaye. Benim doktora tezim girişimsel yönelim, entelektüel sermaye ve örgütsel öğrenmenin firma performansına etkisiydi. Yani kendi alanımla ilgili çalıştım. Portföy sepetimi orada bile farklılaştırmadım. Çünkü öğreneceğiniz her şey sizi pozitif yönde etkilemeli. Yatan aslandan gezen tilki iyidir. Yine Burhan Felek Spor Tesisinde böyle Aikido dersleri verirken derslerime gelen bir doçent arkadaşım vardı. İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik Fakültesi'nde ders veriyor. Bir gün yanıma geldi. Hocam dedi, yıl 2003-2004. Biz dedi İTÜ'de bir ders açtık. Ben de hani beni derse çağıracak, sen de gel bilgi edinirsiniz diye düş. Ben de gelirim hocam, eğitimi severim dedim. Yok dedi, sen ders vermeye gel. Sen hem su altını biliyorsun, hem gemileri biliyorsun, hem güvenliği biliyorsun. Ne anlatacağım hocam? ISPS kodu anlatacaksın. Biz Türkiye olarak İMO dediğimiz bir örgüte üyeyiz. Uluslararası Denizcilik Örgütü. Uluslararası sözleşmeyle buraya bağlıyız. Bu dersi anlatacak hoca bulamadık, sen anlatır mısın denizci olduğun için? Tabii ki anlatırım dedim. <laughs> Ya zaten iş arıyoruz kendimize. Arkadaşlar işte aslında akademik hayata beni atılmamı sağlayan o hocamız olmuştu. Değerli arkadaşlar, girişimcilerin karşılaşmış olduğu en önemli iki tane sabotaj var. Bunlardan bir tanesi iç sabotaj, bir tanesi dış sabotaj. İç sabotajda siz kendinizle savaşıyorsunuz. Ya ben bir girişim, bir fikrim var, bir işletme kurmak istiyorum ama şunu düşünürsünüz. Benden önce binlerce insan vardı, onlar yapamadı, ben mi yapacağım? Dünyada benden daha başarılı insanlar varken onlar yapamadı, ben yapacağım. Bu soruyu kendinize soruyorsanız bu sizin iç sabotajınız. Birileri yapmışsa ben bundan daha iyi yapabilirim fikri.
Yapmamışsa neden ben ilk olmayayım fikriyle hareket etmeniz gerekiyor. İkincisi, heyecanla bu fikrinizi aldınız. En yakın arkadaşınıza, ailenize, annenize, babanıza, eşinize gittiniz. İşte o zaman da onların verdiği cümleler çok önemli. O yüzden rüyalarınızı ve fikirlerinizi doğru kişilere açın. O düştüğünüz yerde isyan edip ben ne yapacağım, öldüm, bittim derseniz başarılı olma şansınız yok. Düştüğünüz yerde tekrar ayağa kalkıp yeniden sıfırdan başlayabilmesini bilmelisiniz. Sahayı iyi koklamak istiyorsanız, dünyayı iyi okumak istiyorsanız, okumak dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Okumak dediğimiz şey, örneğin bir botanikçi düşünün. O bir çiçeğe baktığı zaman o çiçeğin A'sından Z'sine kadar bir kitap yazar. Neden o rengi aldığını, o rengi nasıl aldığını. Ama biz baktığımız zaman sadece güzel kokuyor veya kokmuyor deriz. İşte o aslında dünyaya baktığı zaman o yönüyle bir okumayı gerçekleştirmiştir. Her insan fokuslandığı, uzmanlaştığı alanda dünyayı, kainatı, bulunduğu alanı okur. Bir ekonomist dünyanın gidişatını okuyarak size birçok şeyi anlatabilir. Dolayısıyla girişimcilere tavsiyemiz mutlaka iyi bir network ağına sahip olmaları, mutlaka ekonomiyi iyi okumaları gerekiyor. Okuyamıyorsa uzmanlardan, danışmanlardan destek alması gerekiyor. Bir girişim kurduysa mutlaka bir mentörü olsun ki bugün KOSGEB destek verdiği her kuruma bir de mentor atıyor. Mentörün mutlaka kendi alanında yetkin olması gerekiyor. Az bilen mentör ya da alanda uzman olmayan bir danışman da sizi yanlış yollara itebilir. O yüzden eğitim aldığınız, danışmanlık aldığınız kişilerin yetkin ve etkin olduğuna dikkat etmenizi yine girişimcilere tavsiye ediyorum. Eğer oturuyorsanız yürümeli, yürüyorsanız koşmalı, koşuyorsanız depart atmalısınız. Ve her geçen gün de bu temponuzu her anlamda güçlendirmeniz lazım. Çünkü dünya çok hızlı dijitalleşiyor, hızlıca küreselleşiyor, sınırlar ortadan kalkıyor. Sizin artık kendinizi daha iyi ifade edebilmeniz gerekiyor.